Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz. Beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Sezondan başlayalım. Başla başla. Buradan profesyonel girelim. Tamam. Ey. Rakip kim çıkacak? 33 Samet, 33. Vay be. 33 arasında Samet yazmış. Kendi ismini yazmış galiba. Yoksa bilmiyorum ki yani kim yazmış bu şerefsiz. Neyse şerefsiz. Sen hop. Ne yapacaksın lan? Wow, güzel atıyorsun havalara. Geliyor. Sen şerefsizsin. Bu arada arkadaşlar ben özellik kullanmıyorum. Şerefsiz. Gol. Böyle kalırsın lan. Hayır, kim çıkıp? Oh yeah. Olay kafa topu. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu yeah. Bu kadar. Olay kafa topu yeah. Olay kafa topu yeah. Olay kafa. Seni sikerim. Şerefsiz. Lan lagına girip. Şerefsiz. Atayım atayım. Çüş çüş. Gel sağ taraftaki benim. Hayır seni şerefsiz. İnek mi bu? Ya burası mal. Vururum sana. Vururum sana. Oh, girdi girdi ve İnternet olduğu için kasıyor. Woohoo! Niye şaka döndün? Şerefsiz seni. Şerefsiz. Lan maçı çevirecek adam. Lan altı fark var. Ben çağırabilirim. Ben uçarken, zıplarken, kazandığımı belirlerken zıplıyordum ve eğleniyordum. Cincimbalar, cincimbalar. İşte bu kadar canım, bu kadar öyle öyle ama dayım bu kadar.
Samit 33. Profesyonel. Yıldıza girsek mi? Evet, giriyorum Yıldız'a. Bakalım adam ne çıkacak önümüze. TG Furkan 61 4. Evet arkadaşlar. Bak buna büyük kafa buzlama. Bu kadar yapalım. Belki yapar. Belki yapar. Oh Furkan Baba. Ben özel kullanmayacağım. Şaşırtayım dedim. Furkan Baba. Vay Furkan Baba. Yo. Furkan Baba galiba. Ay salak. Salak. Özel gücü atamadı orada. Kalsın da. Ya şerefsiz seni. Av lag. Senin lagına gireyim oyun. Hop. Senin amına kururum Furkan. Hadi iyi oynayalım. Oh yeah. Lan. Bağlantı problemi sikeyim. Bağlantı problemi oluyor. Wow. Wow. Furkan baba sakin ol. Woo. Woo. Kapıyoruz şu an. Lag var acayip. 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 Şerefsiz seni. Açış. Göt Furkan. Şerefsiz. Paramı aldı. Göt herif. Şimdi paranızı kaybetmeyiz. Bileri kaybetmeyeyim. Lag geliyor. Ne yapsam? Bu ne öyle? Buradan eğlenceye girelim. Eğlenceden de ateş. Tumuşlar ateşli gider. Dart dart paç. Uuu, paralar paralar. Öyle açamı yok. Ne bak ama ateşli şut atarım. Oo, ateşli şut. Ateşli ateşli. Atma ateşli atma. Şerefsiz. Ben çekerim ateşli şut. Oh, şey atamadım atamadım. Salak salak salak. Çek lan ateşli şut. Woo. Bam. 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 Şerefsiz. Özel vuruş. Özel vuruş. Woohoo! Ne oldu lan?
Şerefsiz. Hiç çakarım bak bunu. Zıpla. Boom. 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 Bam. Oh. Boom. Hayır. Girmek. Oh yeah, bitches gol. <gasps> Oh. Tak. Oraya girdi. Bam. Hey. Allah. Allah. Oo. Acayip döndük. <gasps> Şerefsiz seni şerefsiz. Gol gol gol. Ne oldu lan? Hayır atma. Sen son 4 tane içine alacağım. Oley giriyordu lan. Hadi geleyim lütfen yardım zaten boşta bakmayayım ortada olmadır mı? Hayır, şu beyaz ekran olmasını istemiyorum. Çıngır çıngır paralar gelsin sadece. Çıngır çıngır paralar, çıngır çıngır. Çıngır çıngır. Çıngır. Şimdi daha maç yapalım ya. Abi. Hayır. Şuraya yapalım bir curcuna. Her düğünde ortalık karışıyor. Stroke. 229 birinci, 215. Ben ise 32.038'ciyim. Yani 32'ciyim yani 038 değil. Şerefsiz seni. Ha, kim beni ters etki yapıyorsun? Şerefsiz seni. Ters etki yaptı bana. Gel lan. Kime ters etki yaptın? Kimsin? Ya şerefsiz oğlum, sen para alamayacaksın biliyorsun bunu. Ya çüş. Hacker. Ya bu mal ya. Hey. Çevireceğim lan maçı. Tamam, iki tane var, iki tane var. Ha, kimsin?
Sen bana karışamazsın. Sen kimsin? Gel lan böyle baş böyle çeviririm lan. Sen kimsin? Ben Ekin Pro'su. Ben Ekinco 18. Ekinco 05'im oğlum. Hop. Stroke. Kimse öldüremezsin, anladın mı? Çok adam ol. Çok adam ol. Çok adam olacaksın. Geber lan. Bu çevirdim de yeniyorum lan seni. Hop etki ters. Senin tersin beni var ya öldürürüm çocuk. Hep buna ben ederim lan. Hot talk. Hop. Hop. Pat. Hop hop. Oo, 6-3. Hop hop hop. Hop. Geldim işte. Yaparlar ne güzel geliyor. Hey. Bu için arkadaşlar şunları sevmiyorum bak. Özel güç kullanmak yasak. Her düğütte rastgele bir özellik. Bu değil de bir de şu. Tek bunu seviyorum. Bu için ne zaman biteceği belli değil. Bu çok güzel. Ya gelsin. Hadi. Hadi böyle üstlü böyle adam gelsin. Güzel üstlü. Oo, vallahi sen bir ihtiyacın var yani. Bir dakika özellik seçelim. Görünmezliği seçelim. Özel şut büyük kafaları bir al. Bak sen iyisin. Babam geldi, özür dilerim. Oo, sen iyisin. Oo, bu iyiymiş. Lan her dakika giderim seni abisi. Bak ne zaman biteceği, başı ne zaman biteceği bilirim. Her dakika giderim abisi. Her dakika. Her saniye giderim seni. Lan. Lan girdi söverim. Söverim seni akılsız söverim. Ya bak var. Ne yapabilirim?
Ne oluyor? Maç bitti abi, bu ne? Aa, berabere kalmış iki. Maç nasıl bitti? Maçın ne zaman biteceği belli değil zaten. Abi. Oh, neyse arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.